Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün melemen yapacağım arkadaşlar. Yeşil domatesten yapacağım melemeni. Geçen göstermiştim, bir sürü domates almıştım. Domatesten içinden böyle yeşillerinden aldım iki tane. Bir tane de böyle tam olmamış aldım. Bunları güzel ekşi bir melemen yapacağız. Bunun melemeni de çok güzel oluyor, ekşi oluyor. İki tane yumurtam var, bir tane soğanım, tuz, pul biber, karabiber, bir de acı biberim var arkadaşlar. Çok güzel bir melemen yapacağız. Ekşi bir melemen. Şimdi ben malzemelerimi doğrayayım. Bunları kenara alayım. Bunları ince ince doğrayacağız arkadaşlar. Bakın içi de çok güzelmiş. Şöyle çürük yerini alacağız. Çürük de değil arkadaşlar. Ezik yani. Ezilmiş. Bunun melemeni ekşi olacak. Çok güzel oluyor bu da. Kıymalı da yapabilirsiniz. Sade de yapabilirsiniz. Yumurtasız da yapabilirsiniz. Ben yumurtalı yapacağım. Çayım da kaynadı. Kanalıma abone olursanız, beğeni yaparsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Bir de yani durumuma bakanlara sesleniyorum burada. Durumuma bakıp da videomu izlemeden lütfen geçmeyin arkadaşlar. Bunu ben tanışlara söylüyorum. Tabii ki tanımadıklarıma bir şey demiyorum. Akrabalarım, arkadaşlarım işte, çevreme durumumu bakıyorlar ve videoyu izlemeden geçiyorlar. Lütfen bunu yapmayın. Hiç tanımadığım insanlar bile bunu yapmıyor. Videomu izliyorlar. Videomu da izlerseniz, sonuna kadar izleyip beğeni yaparsanız çok mutlu olurum. Hepinizi çok seviyorum. Lütfen destek vermeden geçmeyin arkadaşlar. Bunu böyle ince ince doğrayacağız. Şimdi soğanımı doğrayayım. Soğanlarımı da doğruyorum. Bir tane soğan koyacağım. Soğansız da yapabilirsiniz. Sizin tercihiniz arkadaşlar. Ama biz soğanlı daha çok seviyoruz. Lütfen bildirim zilini de açarsanız attığım videolarda hemen haberdar olup izleyebilirsiniz. Bu ara videolar çok az izleniyor arkadaşlar. Lütfen destek olmadan geçmeyin. Desteğinizi de esirgemeyin. Soğanımı doğradım. Şimdi bunu ocağıma alacağım. Şu pembe domatesimi de doğrayayım. Tam olmamış. Bunu özellikle böyle seçtim. Az içine de böyle pembelik olsun.
Onu da aynı şekil. Kırmızı biber de koyabilirsiniz ama ben koymayacağım. Çünkü o tadına biraz tatlılık verebilir. Bu bir ekşi melemen olacak. Ekşi ve acı. Tavsiye ederim ekşi sevenlere. Soğanı karıştırmayalım. Yağımı aldım tavama. Biberlerimi, soğanımı da koydum. Domateslerimi de doğradım arkadaşlar. Şimdi ocağa geçiyoruz. Ocağa geldik arkadaşlar. Soğanımızı, biberimizi çok güzel soteleyelim. Güzelce pembeleşene kadar kavur kavur kavuralım arkadaşlar. Buradan da kavur kavur ablaya selam olsun. Soğanlarımız kavruldu. Çok da güzel bir koku saldı. Mis gibi olmuşlar. Şimdi domateslerimizi alıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Bakın çok güzel gözüküyor. Şimdi bunlar çok güzel pişecek. Birazdan tuzunu, baharatlarını koyacağız. Harika bir melemen olacak. En sonunda yumurtasını kıracağız arkadaşlar. Kapağını kapatıyorum. Bırakıyorum. Bakın ne güzel oldu. Bayağı pişti arkadaşlar. Tamamen pişmedi ama. Hiç su falan koymadık. Kendi suyu. Ekşi bir melemen arkadaşlar. Tadı çok güzel. Acı ve ekşi. Başka bir tadı yok. Bilen varsa yazsın arkadaşlar. Şimdi tuzunu, karabiber, pul biber koyuyoruz. Vallahi çok acı bir melemen oldu. Harika. Acı sevenler buyursun gelsin. Aslında biz yani önceden bunu yapardık eskilerde. Sadece böyle yapardık. Yumurta kırmazdık. Domates yemeğe derdik. Ben şimdi melemen yaptım bunu. Yumurta kıracağım. Melemen olacak arkadaşlar. Melemenimiz pişti arkadaşlar. Şimdi de yumurtasını koyuyorum. Bu şekil. Üzerini kapatıyorum. 5 dakikada böyle bırakıyorum. Melemenimiz pişti. Altını kapattım. Şöyle üzerine birkaç tane maydanoz yapıyorum. Bırakıyorum arkadaşlar. Videomu da burada bitiriyorum. Herkese afiyet olsun. Çok güzel oldu. Çok mahroş, ekşi. Lütfen deneyin. Yeşil domates pazarlarda var arkadaşlar.
Buyurun gelin yakınlardaysanız. Hepinizi çok seviyorum. Kanalıma hepinizi bekliyorum. Lütfen destek vermeden geçmeyin. Abone olmadan hiç geçmeyin. Yorum yazmadan, nereden izlediğinizi yazmadan da geçmeyin. Allah'a emanet olun. Allah'a ısmarladık.